Dakikası vardı ha.
Ay o değilseydi var ya 300 bin izlenirdi.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar bu aralar. Ben Ahmet, girişimi yapmayı unuttum. Bugün görmüş olduğunuz gibi abim her zamanki gibi PUBG. Bu arada arkadaşlar PUBG çekişimize yani daha deminki yani bir gün, iki gün, üç gün önce bir tane daha çektik. Eğer birincisini izlemediyseniz yemin ediyorum şerefsizsiniz. Yo yo şerefsiz demeyelim şimdi. Bayağı izlememiştir. Şerefsiz demeyelim.
Allah'ım.
Arkadaşlar abimin şöyle sadece gözün gözüktü abi. Gözden burnun gözüktü. Bir şey olur mu?
Yo yo.
Ha. Bakın bakın. Bakın.
Düz adamı nasıl vuramıyorum? Kolsuzum arkadaşlar ben. Beni hiç TikTok falan atmayın.
Seni YouTube'a atacağız abi. YouTube ne TikTok?
Tamam hayır onlara diyorum. TikTok hesapları varsa atabilirler.
Yani doğru söylüyor arkadaşlar abim. Bakın atan var ya. Yani pardon ağzımı bozuyorum da. Bok. Şerefsizdir. Atmayın bakın. Abim istemiyorsa atmayacaksınız.
Aa.
Tamam mı?
Onlar da bizi çok dinleyecekler. Oğlum bu devir hangi devir sandın lan?
Ha?
Hangi devir sandın burayı?
Burayı vallahi
2019 mu sandın oğlum?
anlamadıysanız boş verin.
Arkadaşlar 2 abone <laughs> 2 abone verin ya. 10 abone olan.
Yani 20 abone bile bana fazla geliyor. Çünkü yani 7 abonem var, 8 abonem var YouTube'da yeni olduğum için.
Tamam.
Yani YouTube'u yeni.
Arkadaşlar benim adıma hatırıma abone olun kim izlerse.
Yani arkadaşlar fakiriz yani YouTube'dan biliyorsunuz Enes Batur biliyorsanız YouTube kanalı şarkısını biliyorsanız hani YouTube kanalı açıp çok para kazanmalıyım. O şarkıyı biliyorsunuz eğer arkadaşlar lütfen bana baya bir abone bana mutluluk getiriyor. Her bir like da size mutluluk getirsin.
Tamam, sessiz ol, şimdi ses kasacağım. Konuşamıyorum.
Yani.